Yok lan, yok, yanıyor.
Yok, yanıyor yani iç, içten yanıyor, içten. Çağır gelsin de arabayı çeksin. Yanarsa o nasıl yanacak?
Daha yanıyor, duman çıkıyor baksana abi.
Gitti gitti içine şu an. Var mı altında?
Abi yanıyor. Abi şu tekerini aradan vurursa.
Çoğalıyor lan daha da. Sen mi lan? Hocam şu piyadaya vur.
üç yetmiş dört diyor lan. üç yetmiş dört diyor.
Yanıyor herhalde ya. Aha ya.
Yanıyor yanıyor.
Bey sizin mi gençler?
Ne abi?
Bey sizin mi?
Evet abi.
Şu motor kaputunu aç bakayım.
Yanıyor.
Açın abi kapıyı.
Aç aç. Aç. Ha orada lan. Bas bas üstüne.
Yanıyor yanıyor abi.
Yandan basıyor bu taraftan.
Kapıları açayım abi.
Yok kapıyı aç.
Kapıyı açma açma usta açma.
Çekil bir.
Abi şuradan yanıyor.